Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte Hide and Seek oynuyoruz. Yani gizli saklambaç.
Doom 1-0.
Saklambaç oynuyoruz. Oo, sen kırmızı mı? Ben de kırmızı.
Arkadaşlar şimdi bak size oyunu kısaca anlatayım. Şey birileri oluyor işte.
Ya saklambaç.
Bizim evet işte bir şey dönüşebiliyoruz.
Bana baksana. <laughs>
Oğlum ben nereye geçeceğim? Ve istediğimiz şeye dönüşebiliyoruz mu?
Hayır. Ha evet.
Nasıl?
Bana bak.
Nasıl? <laughs>
Oğlum.
Aga,
Kaçamıyor.
aga beynimi dağıtıyor. Ay!
Senin internetin nasıl çekiyor?
Of. Mükemmel yerdeyim. Aga bulamazlar bizi.
Bana baksana.
Oo, seni. Aga beni bulma imkanı yok. Beni bulamaz. Aga bu ne ya? Miraç 1, 2, 3, 4, 5 kişi kaldı bizden. Aa. Beni bulamazsınız. Of sen de mükemmel görüyorsun.
Bence bizi bulamayacaklar, biliyor musun?
Bence de.
Oğlum ama seni bulurlar.
Sen neredesin? Ben nereye?
Allah bir şey değil mi? Bak şuna silah sıktı.
Ne? Senin olduğun yeri görebiliyorum. Aha gördüm.
Sen neredesin? Uy,
<laughs>
çok iyi yerdeyiz biliyor musun sen?
Son uf. Son 4 kişi. Son 3.
Bana baksana neredeyim?
Bak yenilenler karşıya geçiyor. <laughs> Yani bizi bulmaları daha çok az kişi. Bak ikimiz kalalım.
Bak.
<laughs> İstediğimiz şeye nasıl dönüşüyoruz?
Bak orada olsaydım şimdi gitmiştim. Aa! O gerçek adam.
Tek kaldık, tek kaldık. 2 kişi kaldık.
Asiktir öldü.
Ay. Hos.
Aldı. Seni de aldı.
Hayır, internet bağlantım kesildi.
Kazandılar.
Oo. Vallahi ben kazanmıştım. Benim internet bağlantı gitti. Arkadaşlar herkes gördü.
Oğlum biz vurucuyuz. Tek bir kişi saklanıyor.
Oo. Ne bak şu.
Ha, biri buldu. Ha. Al, ben aldım.
Yes. Ya benim internet lan. Bir dakika. Ortak. Sunucuya girmem lazım. Sunucuya girmem lazım. Hadi. Hadi. 7, 6, 5. Gir gir. Gir ama. Gir ya. Gir.
Yes. Ay. Kalbim küt küt attı. Benim param bak. Bak parama.
Tamam.
Ayaz. Ben çok oynadım bu oyunu.
Tamam. Oğlum ya. Sok ya. Sok. Sok sok sok.
Hadi. Geldi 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 geldi.
İyi.
Ayaz'ı dövüyoruz. Ayaz'a ufak bir terapi. Terapi.
Ben geldim de. Açılmadı.
Sana
Tek. Kara geceler üzeri. Arkadaşlar girmiyor. O girmiyor.
Ya. Tek ben arayıcıyım.
Aga gir. Neyim ben? Bir sayfa içelim.
İmkansız bulman. Evet, geliyorum. O uzaklaştın.
Var bir tane adamın yerini söyle ya.
Şu an seni göremiyorum.
Oğlum bir tane.
Beni buldu, beni buldu.
Top sen misin? E oğlum bu ne? Hani seni bulmuştu? Seni mi bulmuştu? He? Bir söylesene. Ayaz.
Evet. Beni bulmuşsun.
Ne diyor?
Ay yanım bir adam var.
Ya şimdi bu çok burada ne işi var ki? <laughs> Sen miydin bu?
Aa.
Aa.
Görüyorsun oğlum, ben hayattayım.
Ben
Bu arada yanımda bir adam var.
Busun.
Yok, adam mükemmel yerde. Adam. Aa! Hangi kim bu?
Dur bir ses açayım. Bir daha açayım. Bir daha açalım mı?
Çok tehlikeli. <laughs> Ben bir tane adamla kaldım. Adamı da şu anda görebiliyorum. Oğlum gözümün önünde bir tane adam yanından sıyrıldı.
Oh! Kim bu?
Bir tane adam. Aga ben kazandım abi. Beni bulamadınız. Abi hayran. Beni bulamadınız.
Aa buldum.
Kazandım.
<laughs> Seni bulamadım.
Beni bulamadınız. Bir tek ben kaldım.
Sen neredesin ki?
Bak. Burada. Yanımdaki adam da şuradaydı.
Oğlum ben o çok kutusuna vurdum.
<laughs> Evet gördüm.
Ben tam 15 dakikada kapatak tamam mı?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok iyiydim. Emoji. Uf, gel gel gel, laboratuvar. Çok iyi. Girdik.
Kaçıyor.
Girdim. Yes. Bir saklayıcıyım.
Ben neyim bilmiyorum ya. Yanıma gel, yanıma gel.
Yok bak zıplamama bak.
Girdin mi?
Ee. Plaj, plaj, plaja gel, plaja gel. Plaj, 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 plaj.
Yine aynı yere mi saklanacağım?
Aa, ben laboratuvar. Ama plaj daha iyi. Plaj, plaj.
Saklayıcı. Sen?
Bir dakika. Bilmiyorum.
Nesi?
Bir saklayıcı. Aga.
Beni görüyor musun?
Neredesin? Ben buna nasıl tanışacağım? Miraç belli, yerim belli olacak. Ben buna nasıl tanışacağım?
Dönüşemiyorsun. Hemen git bir yere.
Yes.
Sen mi kazandın?
Evet, tek ben.
Hayır oğlum. Ben kaybetmedim ki. Valla yayından izle.
Neyse tamam.
Yayından izle istiyorsan.
Bence şimdi kapat. Evet. Harita havalimanı. Havalimanı mükemmel.
Yok yok ya, plaj daha güzel.
Plaj. Bu harita. Oğlum bu çok iyi. Bundan ne mutluyum.
Hayır oğlum, bu daha güzel.
Harita oylamasını kazandık.
Yalnız değişecek ya haritalar şimdi tekrar.
<laughs>
Ayaz saklayıcı.
Beni bulamayacaksın ha.
Abini saklayıcı. Lan tek mi ben saklayacağım?
Ay, benim yerim
Hop geldim.
Çok güzel bir yerdeyim. Keyfim bozanın ağzına sıçarım. Bu senin içinde.
Ben birini öldürdüm.
Yemin et.
Aha. Sen mi öldün?
Ya. Öldüm.
Sana yattasın.
Sana bir şey vereyim mi?
Ne?
Kopya. Ben deterjanım.
Ne?
Ben deterjanım.
Deterjan. <laughs> Yani mutfak bölümü.
Ama ben sana deterjan olduğu için alamayacağım. Ama sana bir kopya vereceğim. Al sana. İpucu ver, deterjanım. Mor bir deterjan çünkü. İlerleyen vakitte beni bulamazsan bir kopya daha vereceğim. Ara bulamadın mı? Bir kopya daha vereyim mi?
Ver.
Masanın üstündeyim. Deterjanım ve bir tane masanın üstündeyim. Daha fazla vermeyeceğim.
<laughs>
Şu an adam benim deterjan olduğum masanın yanından geçti.
Üst kat var. Aga nasıl? Nasıl? Aga son.
Biliyor musun, tam bana vuracak yapmadım. Oy, çok iyi bir şey görüyorsun. Çok ipucu. Çok mutluyum. Hortuma sıçtım biliyor musun biraz?
Efendim.
Gel gel.
Kaan, videodayız. Neyse Miraç, videoyu bitirelim.
Arkadaşlar, videomuz bu kadar.
Evet
Ayaz, Ayaz, Ayaz.
Kaan, bekle, videoyu
Ayaz. Şimdi Yiğit Ali bize geldi sen.
Tamam, bekle, videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Mutlu kalın, iyi kalın.
Eğer beğendiyseniz videomu
Like atın.
Ayaz, Ayaz, Ayaz.
Tamam.
Server'ın resmen birisi adam gibi.
Sus. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.